nasıl kurtarmış. Kasaba içinde Kadı Mustafa Efendi'den hazreden kimse yoktu. Dört parmak siyah çatık kaşlarıyla, küçük parlak gözleriyle, sık siyah sakallarının ürpermiş çalı bıyıklarının arasından görünen iri beyaz dişleriyle insana hemen saldıracak, ısıracakmış gibi yüzü daima buruşuktu. Buz tutmuş sirke kadar ekşiydi, hiç gülmezdi, pek sertti. En sakin lafı bile havlar gibi hamle hamle söyler, sonra birdenbire susu verirdi. Fakat şöyle bakarken insanın yüzüyle, hareketleriyle, sözleriyle pek fena tesir bırakan bu doğru kadı, kendi kalbinin çok iyi olduğuna kaniydi. Herkesin iyiliğini isterim sanırdı. Herkesi acı sözleriyle haşlar ama elinden gelecek muaveneti de saklamamaya çalışırdı. Sertliğine, birdenbire alevlenmesine, bazen ağzından çıkan sözü kulağa işitmemesine itiraz edenlere siz ne anlarsınız halk beni gözü gibi sever derdi. Bir cuma günü sabahleyin Şadırvan Meydanı'nda avukat Hüsamettin Efendi'nin dükkanında oturuyordu. Hemen kasabanın bütün eşrafı oradaydı. Namaz vaktini beklemeye gelmişlerdi. Tatlı dilgüler yüzden bahsolunuyordu. Ömründe hiç gülmeyen Mustafa Efendi işittiklerini hep kendine üzerine alındı. Müdafaa için ağzını açacak oldu, düşündü, sustu. Fakat Eşraf Efendiler münakaşalarında daha ileri gittiler. Biri dedi ki yüzü gülmeyen insan cehennemliktir. Bir diğeri daha beter saçmaladı. Abuz şehreli bir adamın ne namazı, ne niyazı, ne zekatı, ne orucu makbuldür. Kalpte iman nuru sönünce yüz kararırmış. Hasılı hepsi ayrı ayrı birer pot kırdı. O kadar ki Mustafa Efendi dayanamadı. Tatlı dilin güler yüzü münafıklara mahsus, doğru sözün acı haklı adamında sert olduğunu söyledi. Dükkan sahibi Avukat Hüsamettin Efendi aynı zamanda kasabanın şairiydi de. Ayinesi laftır kişinin işe bakılmaz diye kadıya itiraz etti. İnsanın fikrindeki neyse zikrinde de olduğunu tekrar ederek iddiasını ispata girişti. Hazır bulunanlar hepsi tatlı dil güler, yüz taraftarlığında ittifak etmiş gibiydiler. Kalbe, fiile kimsenin ehemmiyet verdiği yoktu. Bu esnada dükkanın kapısında genç bir yörük peyda oldu elinde kocaman bir lenger tutuyordu. Ne var diye önüne giden Hüsamettin Efendi'ye sordu. Kadı Efendi burada mı? Burada. Mustafa Efendi oturduğu minderin köşesinde doğruldu. Acaba bir dava, bir şikayet miydi? Ne var söyle bakayım diye çemkirdi. Şaşıran yörük, efendim babam size bu yoğurdu gönderdi dedi. Niçin? Şey, ben yoğurt falan ısmarlamadım. Dedikoducu eşraf birbirlerine bakıştı. Bir rüşvet miydi? Mustafa Efendi de sıkıldı, bozuldu. Koca bir lenger yoğurt. Ne münasebet. Kan başına sıçradı. Kaşlarını çattı. Gözlerini zavallı şaşkın yörük delikanlısının üstüne dikti. Baban kim be? Hatıloğlu Ehmet Ağa. Tanımıyorum ben. O sizi tanıyor efendim. Bu yoğurdu hediye gönderdi. Ona büyük bir iyilik etmişsiniz. Kadının dünyada kimseye iyilik edebileceğine ihtimal vermeyen eşraf baştan aşağı kulak kesildi. Mustafa Efendi de tanımadığı bir adama nasıl iyilik ettiğini merak etti. Ne iyilik etmişim? Koyunlarını kurtarmışsınız efendim. Ne vakit? Dün gece. Kadı yürüye deli olmasın diye dikkatle dikkatli baktı. Dün gece evinden dışarı çıkmamıştı. Yalanını tutmak için sordu. Nerede? Rüyasında efendim. Eşraf gülmekten katılıyordu. Kadı haysiyetinin incindiğini duydu. Suratını daha beter astı. Fakat iyilik etmek reddolunacak bir şey değildi. Velev rüyada olsun. Açtı ağzını, alemi mananın hakikat olduğunu, zahirin hayalden ibaret bulunduğunu acı bir felsefe çeşnisiyle anlattı. Hakikat ancak rüyada tecelli edebilirdi. Kendi iyiydi. İyiliği işte rüyalara giriyordu. Sonra döndü yüreğe. Babana selam söyle oğlum dedi. Bırak oraya lengeri. Ben namazdan sonra aldırırım. Delikanlı yoğurt kabını kapının yanına bıraktı, gidecekti. Fakat alem-i mananın ehemmiyetini ilim diliyle iyice anlattım sanan Kadı Efendi, rüyada yaptığı iyiliğe dair daha ziyade tafsilat almak istedi. Sordu, ''Babanın koyunlarını nasıl kurtarmışım biliyor musun?'' Genç yörük basacak bir yer arıyormuş gibi etrafına bakındı. Sonra arkasına baktı, ellerini önüne kavuşturdu. Mavi donunun üzerindeki kocaman kuşağını kollarıyla sıktı, yutkundu, Gözlerini tavana dikti, anlatmaya başladı. Babam dün gece rüyasında koyunları alabayırın üstüne yaymış. Ee. Sonra kocaman bir kurt peyda olmuş. Koyunları parçalayacakmış. Tam o vakit siz gelmişsiniz işte. Kocaman, azgın, dehşetli bir yaban domuzu olmuşsunuz. Bu kurda saldırmışsınız. Kurt kaçmış, siz kovalamışsınız. Sonra tutunca kurdun karnını azı dişlerinizle yarmışsınız. Koyunlar da şey. Yörük rastgele tavandan çektiği sakin gözleriyle Kadı Efendi'nin kararmış suratını görünce birdenbire hikayesini kesti. Yüreği hop etti. Hakikaten bir yaban domuzunun azı dişleri altında kalmış gibi korktu. Oradan kaçtı. Halbuki hikayesini dinleyen Eşraf Efendiler birbirlerine bakarak kahkahalarını elleriyle ağızlarında söndürmeye çalışıyorlardı. Kadı Efendi ise...